Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Rakipsiz Oyuncu. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. PlayStation 4'te hemen başlayalım. Kanalımızın ilk videosu bu. Ve ilk seri yapacağım, Minecraft ve GTA 5 çekeceğim. Neyse hemen başlayalım. Öncelikle ben şu oyunun sesini kısmak istiyorum. Müziği kapat. Sesi de şöyle 10 yap. Şöyle hemen başlayalım. Minecraft bildiğiniz gibi PlayStation'da çok kişi oynuyordur. İşte neyse onun şeyini yapacağız. İlk önce odunları kıralım. Hızlı hızlı. Hadi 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 hemen kır. Bu kanalda GTA 5 ve Minecraft videoları olacak. Başka ne diyebilirim? Başka da bir şey diyemem. Neyse şimdi serimize odaklanalım. Videolarımız 15 dakika olacak. Her türlü video. En fazla 15 dakika. Çünkü PlayStation 15 dakika çekebiliyor en fazla. Başka da çekemiyor. Şunları hemen kıralım. Videolar her gün gelecek. Her gün iki tane video gelecek. GTA 5 ve Minecraft olarak. İyi kötü bir yerde başladık ya. Yemeğimiz yok. Bir dakika, benim bonus sandığım nerede? Bonus sandığı açmıştım. Ha burada. Alırım. Şu bir tane bonus sandık veriyor bize arkadaşlar. Eğer açarsanız ayarlardan. Bizim zamanımız kısıtlı olduğu için ben bunu video dışı yaptım. Ben şunu kır. Bunları da kıralım. Böyle. Aa, şeker kamışı var. Çok iyi. Ağaç evi mi yapsam ama güzel abi ağaç evi yapmak için şey yok. Bölge yok burada. Böyle ormanlık bir alan olsaydı. Aslında ormanlık da hani nasıl desem. Böyle bir uzun ağaçlar olsaydı daha iyi olurdu. Ha, aldık. Çok fazla hızlı koşmayayım. Böyle çok yavaş ya. İşte bakın bundan yapabilirim belki. Biraz daha gidelim. İşte tamam, ben buldum beyler ağaç evimi. İşte bu bizim ağaç evimiz olacak. Aman acıkma aman. Aa, yemeğim varmış. Neyse acık yavrum, hiç sorun değil. Neyse. Şimdi o zaman bu bizim ağaç evimizse ben bunu hemen kırayım. Şu odunları.
Hemen şunları tahtaya çevirelim. Tahtadan kendimize bir tane crafting table yapalım. Crafting table'dan şunu da şey tahta yapalım. Şöyle çubuk yapalım önce. Aynen. Çubuk yapalım. Sonra bu çubuklardan da şöyle şöyle 21 oldu. Kalsın o şimdilik. Bir dakika. Şunu şöyle ağaç evimize çıkmak için merdivenlerimizi hazırlayalım. Şöyle şunları kırmaya devam edelim. Uf, ne kadar büyükmüş ya. Şöyle. Ha, şimdi bir dakika, o zaman ben odun kırayım bir dakika. Oraları şöyle şekil şukul olsun biraz evimiz. Bunun için hemen tamam, bu kadar yeter bence. 5 tane var. Şunu şunun yerine koyalım. Al şunu. Aldı mı? Heh. Şöyle. Bak şöyle üstümü kırayım önce. Şu yemek de ye. Heh, aferin. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Tamam. Oo, bayağı. Oo, şuralara bakın. Ama yemek yok işte, o büyük sıkıntı bizim. Neyse artık. İnşallah buluruz bir şeyler. Şöyle bir dakika. İner misin? Ha. Şöyle şöyle. Şöyle yaptık mı? Tamamdır. Da şu bir dakika, bu şu fazla oldu. Merdiven aşağı düştü. Neyse. Şöyle sopamızla şuraları kıralım. O bayağı büyük yapacağız büyük ihtimal. Güzel olacak diye tahmin ediyorum. Şimdi ha hayır. Bir dakika, nasıl yapacağım? Şimdi şuraya bir tane blok gelse. Aynen öyle yapayım. Diğer türlü biraz sıkıntı çıkabilir. Ya da bu türlü de sıkıntı çıkabilir. Neyse. Hemen şöyle. Ana odunum 32. Ana 60 tanesini ben kullandım değil mi? Abo. Neyse. Şöyle şöyle. 3'e 2 3 4 olsun. 4 olsun aynen. Şöyle. Şöyle. Şunu kır. Şöyle. Allah düşmeyelim sakın. Şöyle yap. Şöyle.
Şunu da şöyle. Aa, hadi. Heh. Şunu da aynen. Şöyle gel. Şuna aynı yap. Bir dakika şimdi düşmeden. Şunu şöyle bir tane daha uzat. Hadi. Bir dakika. Şöyle. Heh. Hadi. Bir dakika. Şöyle. Ve bitti. Evet. En çok korktuğum şey başıma geldi. Neyse hemen hiç zaman kaybetmeden. Allah. Hadi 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 hadi. Kır kır. Şöyle hiç zaman kaybetmeden odunlarımızı kıralım. Haydi. Aman evi kaybetmeyelim de. Hadi. Tamam, bu kadarı bence bize yeterli olacak, 22 tane. Olmasa da artık yapacak bir şey yok. O 64 tane tamam yeter bu bize be. Şöyle, bizim crafting table da buradaymış. Gel sen. Ha, burası bizim ev değil mi? Tamam. Tamam, şimdi çıkalım yukarı. Heh. Ha, ama evimiz böyle mi? Çok küçükmüş. Neyse dur bir dakika şimdi. Şöyle önce bir şöyle ben olmadı video dışı falan filan bunu büyütürüm. En nefret ettiğim olay işte. Sen bir çıkar. Çık oğlum buradan. Senin orada ne işin var? Ha, bu arada arkadaşlar küfür etmem. Söyleyeyim. Videolarımda asla küfür yok. Arada sırada olabilir. Ev böyle de olmadı bu ya. İçime sinmedi. Atla aşağı. Allah Ekber. Aa, elma. Elmaları severim. Çünkü onlar elma. Yiyin, sağlıklı. Neyse. Of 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 of. Şimdi şöyle şöyle yap. Seni şöyle yap. Aha, domuz domuz var orada az önce. Şimdi hadi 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 hadi, olur olur olur.
Oluyor mu? Hadi. Ah, yaptım. Ama bir tane daha koyalım alta. Şöyle. Canım onun acımaması lazım. Niye acıyor? Yemek. Elma yetiştirebilsek güzeldi be. Şöyle. Harbi keşke elma yetiştirilse. Aynen. Hadi. Ya abi sonda nasıl böyle oluyor? Bu arada çok az bir zamanımız kaldı. Şöyle. Heh. Kapattım. Ya o değil oğlum şu. Ya. Neyse eve gideyim artık. Of çok pis düştüm ama. Evet yağmur en nefret ettiğim şey. Yağmur yağıyor. Abi ilk günden yağmur mu yağar ya? Neyse hemen şöyle. Hemen artık zamanı geldi. Şimdi 3 3 4 tane mi yapmam lazım? Bir dakika. Aynen. Ya abi bir tane daha yapmam lazımmış. Şöyle şurada tahtalar kalmış. Şimdi bir dakika, burada kaç tane var? 1, 2, 3. Şuna 4 tane yapalım. Hı. Hemen. Şöyle. Şöyle. Yine mi acıktı oğlum? Ne kadar çabuk acıkıyor ya. Bakıyorum 2 dakika kaldı. Neyse. Şunu da yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle yapayım. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Lütfen beğenmeyi unutmayın videomu. İyi günler. Görüşürüz. Bay bay.